Arkadaşlar bugün Drift Max Pro oynayacağız. Hemen girelim. Oyunumuz açıldı. Ee, heh. Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Arkadaşlar bedava diyor. Yani ne alaka gerçekten? Evet. Oo. Aha. Ne bu? Şu. Neyse. Uy. Bedava. Tamam çıktı. Uy. Bayağı iyi, bayağı iyi. Arkadaşlar. Ha. Bayağı iyi.
Elma alayım abi. Elmanız yok değil mi?
Oyunun sesiyle hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar. Kariyer. Bir. Böyle. İleri. Başla. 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 Başlasana. Heh, başlıyor. Arkadaşlar. Geldi. Uy, araba çekil. Önümden çekil. Diyorum. Arabam çekil, önümden çekil diyorum ve başlıyorum. Yapma. Üf. Ve arkadaşlar. Bu neydi şimdi? Bu neydi, yarış nasıl bitiyor? Hmm, top top ne alakası? Sal, slalom tipi bir yarış diyor. Arkadaşlar biz en en iyisi şey yapalım. Bir dakika. yirmi yedi bin param var ya. Arkadaşlar. Tamam şu. Nereyi seçelim, nereyi? Burayı. beş bin beş yüze giriyorum. Arkadaşlar. Giriyorum. Arkadaşlar bu arada bebeğimiz yok. Dışarıda ağlayan bir bebek. Babaannemin izlediği videoda. Hadi. Arkadaşlar hemen aklıma şey geldi. Buradan uçmak. Oy, helikopterin üstünden uçup, uçtuk ya lan. Uçtuk ya. Abo ne biçim uçuyor lan. Baba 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 drift'e bak bak. A Nasıl düzeltiyoruz? Ana! Düzeltmeye bak sen hele şunu. Üf. Hiç olmaz.
Uçağın üstüne uçtu. Bak bak bak. Risk drift. Bak. Düzelt. Kameraya. Ana o kameralı mı? Hiç bilmiyordum. Kamerası varmış. Drift Max. O ne yaptık ya? Kameradan çık, bu daha iyi. Şimdi de birazcık buranın dışarısına Sına çıkalım derken çıkartmıyor. Çok güzel ya. Çok güzel. Allah Allah Allah. Benim ne bir günahım vardı ya. Allah Allah. Buradan da mı çıkılmıyor? Yani yo. Ha, oradan çıksaydım. Hoppa. Aa. Hmm, risk drift atmadım mı? Üf. Ona da vurduk. Lan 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 yavaş ya. Evet gidiyoruz. Ne oluyor? Oy. O arka drift mi atıyordun sen? Hiç fark etmedim arka drift at attığını. Şuna bak. Arka drift atıyor. Uçağın tekerleğinin orada dönüyorum ya. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu an ya? Bu toz duman içerisinde kaldım.
Reyonumuzda Ciğerci Ustamızla birlikteyiz. Ciğerci Ustam.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş bulduk. Kellemiz.
iki yüz elli dokuz doksandan satışa sunulmuştur. Siz değerli müşterilerimizi bekleriz.
Bekliyoruz. Merhabalar. Cuma aşkına kampanyamız hız kesmeden devam ediyor. Kasap reyonumuzda Ciğerci Ustamızla birlikteyiz.
Böyle arkadaşlar bin skor yaptım.
Ciğerci Ustam.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah be!
iki yüz elli dokuz doksandan satışa sunulmuştur.
Öf, ama iyiydi.
Siz değerli müşterilerimizi bekleriz.
Bekliyoruz.
Bak şimdi risk skor olmadı.
on dört bin altı yüz lira.
Üf. Oraya çarpmam zannetmiş. Arkadaşlar drift.
Ben Altay, Altay oraya
Drift. Oy, uçağın altından geçti.
stoper çıkıyor, tak buraya gol.
Tak tak.
Bir daha çıkıyor gol. Bana dedi ki, Yılmaz dedi, ofensif oyuncu çıkaralım, bir stoper takalım.
Sakın!
Ya dedim, stoper mi koyacağız, ne yapacağız? Ya bu şerefsiz aramıza Alamayacak dedi, bunu tuttum bari tuttum.
Lan ne yaşanıyor ya? Allah. Dede kız. Allah Allah Allah. Dede. Allah. Arkadaşlar dedeme bakacağım diye. He. Yalan olduk ya. Dedeme bakacağım diye. Yalan olduk. Ve uy. Uy. Ne biçim yaptım? Uy. Uy. Aha düştüm. Arkadaşlar dakikayı da bakıyorum dolmuş mu diye. Arkadaşlar böyle drift ata ata gidiyoruz. Kendimi metro markette hissettim lan. Niyeyse çok benziyor çünkü. Arkadaşlar oradan Adanalılara selam. Yani başka bir şehirde yaşayıp Adanalı olanlara selam diyorum. Ben Adanalıyım. Çünkü sakın o tekerleğe çarpma. Sakın. Buraya çarpma diyecekken bu Heh, aman basıp gitti. Tekerleğe çarpma. Ma. Hmm. Böyle drift drift gidiyoruz. Al işte. Düzelt. Öyle. Uy. Evet şöyle Messi'ne Messi. Bu adam neyiniz? Ben Ronaldo fanıyım. Ronaldo fanı. Yallah Abdülkadir Cabbar diyoruz ve gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet şuradan. Allah. Şuna bak ya, denk getirdiğim yere. Allah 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 Allah. Oraya buradan durmadan da çarpılmaz ya. Park ettim ya. Evet. Aa. Al işte. Oğlum nasıl çıkamıyorsun ya? He. Tamam arkadaşlar. Çıktı. Ve hop geri düştü. Düzeltince oğlum rampadan kendini aşağı attı düzelt deyince ben. Düzelte basınca yani. Risk drift. Uy. Ve bam. Uy.
Geri geri oradan çıkabilir miyim? Evet arkadaşlar. Burada düşecektir hızı. Ve kendisi de düşecektir arabanın. Çıkma taktiği bak be. Benim çıkma taktiği.
Yağlı balık, kızartı için paramı da kıymetli ve lahana sarımsak
Aha. Yani orada arkadaşlar onuncu dakikada bitireceğim. Allah. Allah.
Faydalı faydalı.
Uy. Üstünden geçtik, çıktık. Uy. Bir yere çarparsam videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Sadece bir yere çarparsam. Şaka yapıyorum oğlum. Ne bir yere çarparsam bitiriyormuş. Bence yeter bu kadar. Oy. Öyle arkadaşlar şu ortada bitireyim. Bekleyin. Videoyu. Arkadaşlar benden bu kadardı. Görüşürüz. Ve bay bay.